Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de şimdi sizlere tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin bugünkü tabloya bakalım. Bakan Koca yaptığı açıklamalarda üzen haber sayılarımızda, vaka sayılarımızda azalmaya başladı. Salgınla mücadelemizde genel olarak bir üstünlük elde etmeye başladık. Salgının yol çizdiği ve e, açtığı hasar dolayısıyla büyüyor ve sürüyor da. Bunları telafi ederek önümüzü açmamız da kısmen durumu aşı ve tedbirleri kontrol altına almamıza bağlı dedi yaptığı açıklamalarda. Bugün e, bir profesör de açıklamada bulundu. Eğer biz de e, kötü duruma geçersek kapanmalar tekrar gündemimize gelebilir demişti. Bugünkü tabloya baktığımızda üç yüz elli üç bin yüz elli iki kişiye test yapıldı. on dokuz bin sekiz yüz elli dokuza çıktı vaka sayısı ve yüz seksen yedi kişiden üzerine haber gelirken yirmi beş bin beş yüz kişi ise iyileşti. Dünkü tabloya bakarsak dün toplamda üç yüz elli bir bin iki yüz elli üç kişiye test yapıldı. Bugün üç yüz elli üç bin yüz elli iki kişiye test yapıldı ve dün on sekiz bin yedi yüz altmış iki vaka varken bugün on dokuz bin sekiz yüz elli dokuz vaka var. Dün yüz yetmiş altı kişiden üzerine haber gelirken bugün yüz seksen yedi kişiden üzerine haber geldi. Dün yirmi dört bin beş yüz kişi iyileşirken bugün yirmi beş bin beş yüz kişi iyileşti. Son durum, son tablo bu şekilde. Sizler bu konu hakkında ve son tablo hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ancak dediğimiz gibi Profesör Doktor eğer vaka artarsa yeniden kapanmalar gündemimizde olabilir dedi. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.